Merhaba arkadaşlar, 17 Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler oluşturduğum banko maç, iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü günü attım, silmedim veya kaldırmadım. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Güney Kore K1 Ligi'nde saat 13'te Suwon'la Gimcheon karşı karşıya geliyor. Gimcheon ligde 6. sırada yer alıyor. 11 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 12 gol yedi, 15 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Jeju ile oynadı ve Jeju'ya 3-1'lik skorla deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı Gimcheon. Suwon ise 11 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 14 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Daegu'ya 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 gol alt, bir tanesi 2.5 gol üstle tamamladı. Saat 13'te Güney Kore Ligi'nde oynanacak olan Suwon Gimcheon karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3 alt. Finlandiya Veikkausliiga'da saat 18'de HJK ile Lahti karşı karşıya geliyor. HJK oynadığı 7 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı, 9 gol attı, 5 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ilves'i 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesi 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstte tamamladı HJK. Lahti ise 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 5 gol attı, 9 gol yedi, 7 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda SJK'yı 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Finlandiya Veikkausliiga'da saat 18'de oynanacak olan HJK Lahti karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar.
Saat 18'de Finlandiya Veikkausliiga'da Oulu'la Kups karşı karşıya geliyor. Kups 6 karşılaşmada 5 galibiyet 1 beraberlik aldı. 11 gol attı, 4 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Mariem'la 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı Kups. Oulu ise 6 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 9 gol yedi, 6 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde HIFK'le 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 gol üst, 1 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 18'de Finlandiya'da oynanacak olan Oulu Kups karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 2-0, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İngiltere Premier Lig'de 21.45'te Southampton ile Liverpool karşı karşıya geliyor. Liverpool 36 karşılaşmada 26 galibiyet, 8 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 89 gol attı, 24 gol yedi, 86 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Aston Villa'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Liverpool son 5 karşılaşmanın 3 tanesi 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstte tamamladı. Southampton ise 36 karşılaşmada 9 galibiyet, 13 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 41 gol attı, 61 gol yedi, 40 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Brentford'a 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Southampton son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 21.45'te İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Southampton Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Mısır Premier Lig'de saat 22'de Zamalek'le El Gaiş karşı karşıya geliyor. Zamalek 18 karşılaşmada 13 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 18 gol yedi, 41 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Zamalek 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde MP'ye 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı Zamalek. El Gaiş ise 18 karşılaşmada 5 galibiyet, 8 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 14 gol yedi, 23 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde National Bank Egypt'te 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın El Gaiş tamamını 2.5 gol altla tamamladı. Saat 22'de Mısır Premier Lig'de oynanacak olan Zamalek El Gaiş karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız.
Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da 2-3'lü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntülerini izleyerek hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Başarıya ulaşmak istiyorsanız, detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Emeğe saygınız varsa videolarıma beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktım. Takip edip bizlere destek olunuz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.